Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir savaş oynuyoruz. Yanımda e, Arda var. Nasılsınız?
İyiyim sizden.
Benden değil. Bugün Oyuncu Adresi kanalına konuksun. Na- nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum. Burada olmak büyük bir duygu. Ama tabii ben benden yardım almadı.
Ee,
Başka bir arkadaşından yardım aldı bu mapı yapmak için.
e, çünkü sen işin vardı.
Tatildeydim.
Aynen işin vardı. O yüzden gelemedin. Evet, chest'te itemler var böyle gördüğünüz gibi. Ee, bir saniye. Öylece bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu mini games zaten şimdi çoğunuz bunları gördüğü için tahmin etmiştir. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. En arkadaki kırmızı kule var ya, do- orada domuz var. O domuzu korumaya çalışıyoruz. Pardon, durdurdum yanlışlıkla. Hazır mısın Arda?
Evet.
Tamam abi, o zaman başlayabiliriz.
Çiğ yedim yine anam ya.
Ee,
Dikkat silerim.
yok yok, gerek yok bunu silmeye. Bunu silmeyeceğim.
Tamam.
Tamam Arda, ka- kazım yapmaya hazırım.
Kazma yapmaya başlıyor muyum?
Ya sen istersen uyu uyu bir uyusan abi, eve gidip. Eve diyorum ya. Yatak.
Başladığımız yere.
Aynen. Orada değil abi. Oraya git de bir uyu çünkü ben uyuyamıyorum. Uyuyalım, sabah kazım yaparız. Arkada <laughs> abi. Canavarlar çıkıyor ya, o yüzden.
Ha. Hile olur diyorsun. Ben yaptım.
Uyudun mu sen?
Uyudum uyudum merak etme.
Uyu abi. Yap. Ya, uyandık. Hadi artık kaz kaz kaz. Etrafında canavar varsa öldür. Artık kazabilirsin. Birbirimize bakmak yok. Şöyle.
Hı.
Şöyle yapayım ben. Onun sesini, Arda'nın sesini tam duyamıyor olabilirsiniz. Benden biraz uzak çünkü şu an. Beyler şu an ne yaptığımızı Arda asla tahmin edemez.
Kesin obsidyen kazacağız.
Gördüğünü biliyorum. Bakayım. Arda ne yapıyorsun ya? Yerlerde ben bir şey, ayak izleri, ayak sesi geliyor da benim taraflardan.
Benim çıkıp girmem lazım. Bak girdim.
Tabii çıkıp girebilirsin. Sıkıntı yok.
Şimdi
Bana da baktın ama.
neyse bakmayayım. Hile olur. Anladınız arkadaşlar, sizin Arda ne yapmaya çalışıyor şu anda. Ee, biraz da şundan ya da gerek yok buna. Chest'imiz de var. Bakma Arda lütfen. Abi yapamıyorum, ne eksikmiş? bir, iki, üç, dört. Tüh be. Abi yapamıyorum. Yapamıyorum. Biz bakma. Şurada kim var acaba? Arda hiç iyi saklanamıyorsun. Hiç iyi saklanamıyorsun. Aa, ya Arda hiç iyi saklanamıyorsun vallahi ya. Evet, Arda'nın sesini uzun süre duyamayacaksınız.
Eren, korkma ama arkanda creeper var. Ve şehrin içinde.
Hani? Aa. Abi gördüm. Creeper abi gel abi lütfen. Yine bug mı oldu?
Ya.
Patlama patlama. Oş, son anda tuttum abi ya. Arkadaşlar bunlar bize lazım. Art. Bunlar bize lazım arkadaşlar. Tamam da söyleme.
Tamam ki.
Biraz hile ama. Böyle böyle böyle. Arda yine ben ben bilmiyorum Damla.
Damla ya.
Ne yapıyorsa yapsın. Bu bir yarışma. Yarışmaymış. Bu bir savaş. Arda yapma. Abi Arda yaparsan küserim.
Öldü.
Beni öldürmen gerekiyor. Öldürsene Arda. Abi iki kalbim boş. Bir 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 bir. Tek attı. Arda sen hilesin.
Ne? Abi benim kılıcım elmas.
Abi bir şey diyeceğim bak. Sekiz kalbim vardı, tek attın bana.
Üç kez dört kez vurdum ama.
Abi öleceksin, git şuradan.
Beş altı kez vurdum ama.
Oha hayır, bende iki tane iki kez göründü. Arda hack yapayım mı? <laughs> Abi burada çiftlik vardı ya.
Çukur yapmayacaksın.
Unuttum ya buradaki çiftlik. Ben de bir saattir inek arıyorum. Neyse Arda part ikide görüşelim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Tamam, devam ediyoruz ikinci parttan. Arda kendi yerine gitti değil mi? Arda taktik yapıyor. Neyse. Şunlardan kazmaya devam edeyim. Beyler. Lanet olsun bu madene. Ne kadar zor kazılıyor. Arda ne kazdığımı şu an biliyor benim.
Kim vurdu bana?
Ben orada değilim ki. Ben kendi üstümdeyim. İzleyiciler.
İkimiz de ben acıkmışım.
He. Vallahi yemek koymadım chestlere. Onları da ben sen bulacaksın. E şimdi ne eksikmiş bize bunu yapmak için? Tamam.
Sözlere yemek koydum sanki.
Koymadım koymadım.
Senin domuzun bir eti gitti ya.
Arda gül gül. Öyle bir şey yapıyorum ki şu an. Ne yaptığımı asla bilemez. Sesi geliyordur.
Eren videoyu durdursana.
Devam ediyoruz. Ufak bir kesinti olmak zorunda kaldım. Evet. Arda şu an o kadar o kadar şey olacak ki. Seni keseceğim Arda. Arda seni öyle bir öldüreceğim ki. Arda şu an ne kazdığımı bilemezsin.
Ne kadar?
Vallahi söyleyemem yani.
Eren benim gibi çıkıp ama.
Tamam abi sen çık gir. Ben burada sana ölüm planları kurdum. Ay.
Redstone'lar değil mi?
Ne alaka? Hani benim redstone'la ne işim olabilir ki yani? Ne olabilir?
Redstone'lar şey koruma gibi.
Yani benim redstone'la hiç öyle işlerim olmaz Arda, sen beni tanıyorsun.
Tanıyorum. Redstone'u çok severim.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Hatta on üç nokta sıfır gelene kadar Arda ne zaman Redstone? Arda ne zaman Redstone?
Yani evet öyle demiştim de yani geçmiş geçmişte kaldı.
Şimdi ne olacak?
Ay ay Arda şu an öyle planlar kurdum ki.
Bilmem şimdi ne öyle.
Ay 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 ay.
Ay çocuk gidiyor.
Bayağı bir plan kurdum ya. Hiç ee, öyle planlar kurdum ki. <laughs> Çok pis planlar kurdum.
Zombi geliyor. Ay Arda ay. Bak bende ne var. Bye bye. Hadi bye bye. Hadi bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Arda bye bye. Arda bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hadi Arda bye bye. Dedim ve bir kalbim kalmıştı biliyor musun?
Yemin et.
Yeminle bir kalp.
Yemin et.
Damla şurada kaç kalp var?
Bir. Aa, aa, yarım buçuk.
Şimdi şimdi <laughs> bir buçuk oldu.
İki bu. İki. Kalbi iki.
Ay Arda ay. Çok güzeldi ama ya Allah. Arda.
Kalbin üç.
Damla dur dur. Aynen.
Kalbin üç buçuk.
Aynen üç buçuk.
Kalbin dört.